Gençler merhaba. Benim adım Mustafa. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Türkçe nasıl fullenir? Adım adım ne yapacağız? Ona bakacağız. Hani nasıl bir yol haritası çizmeliyiz? Bu kalan zamanda nasıl fullenir? Onu şey yapacağız. Onu gözler önüne sereceğiz. Şimdi arkadaşlar artık tamamen sınav odaklı çalışmamız lazım. Hani kalan 142 gün. O yüzden sağlam bir şekilde sınava yönelik çalışmamız lazım. Şimdi sınava yönelik nasıl çalışılır? Çıkacak yerler çalışılır. Hani sınavda işini görecek yerler çalışılır. Ve şöyle bir şey var Türkçe'de. 7 dil bilgisi 33 paragraf. Tabi bu hani bazen değişiyor. 7-8 olabiliyor dil bilgisi. Şimdi o önemli değil. Bizim amacımız ikisini de fulllemek. Hani nasıl fullleyeceğiz onu izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar paragraf şöyle fullenir. Ben size adım adım söyleyeyim. Bakın bir tane paragraf kampını izliyorsunuz. Bu Deniz Hoca olabilir, Kadir Gümüş olabilir. Bakın oradan izliyorsunuz. Niye izliyorsunuz diyorum. Ya birçok arkadaşımız paragrafta konu yok diyebiliyor. Paragrafta çok konu var. Hani paragrafı nasıl çözebileceğimizi oradan öğrenmemiz lazım. Oturup biz her gün 30 soru çözüyoruz ya da 20 soru çözüyoruz atıyorum. Ama neyden 30 soru çözdüğümüzü bilmiyoruz. Hangi konuda eksimiz var onu bilmiyoruz. Mesela hani paragrafa örnek verecek olursak boşluk doldurma, işte cümle sıralama ya da iki paragrafı birbirine bağlama ya da ana düşünce, sözcükte anlam. Yani bunların hepsi paragrafın birer konusu. Şimdi bunların küçük küçük hani böyle özetini anlatan hocaları dinlememiz lazım. Benim tavsiyem ya Deniz Hoca'nın paragraf kampını izleyin ya da Kadir Gümüş'ün bir tane videosu var paragraf hakkında. 8 saatlik bir video. Gerçekten mükemmel anlatıyor. Hani onu da tavsiye edebilirim. Şimdi arkadaşlar onu izledikten sonra şöyle bir şey yapın. Bakın mesela örneğin şey diyorum. Hani bir saatini ayıracaksın sen paragrafa. Kardeşim hani Deniz Hoca'dan da istersen gidebilirsin ya da Kadir Gümüş'ten de ama bu ikisinden başkasını tavsiye etmem. Çünkü benim onlardan fullledim ben. Şimdi arkadaşlar Kadir Gümüş'ün 8 saatlik videosunu açıp yarım saat izleyip ondan sonra 20-30 soru sen kendin çözmeye çalış.
Çözdükten sonra hani kamp bittikten sonra bu da yaklaşık size hani 16 güne mal olur. Şimdi oradan bittikten sonra senin ne yapmış oluyorsun biliyor musun? Sen oradan 300 oradan bir de 180 oradan 500 soruya yakın bir soru çözmüş olursun. Hani kampla beraber. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra ikinci adım olarak sıfır risk paragraf. Şunu şuradan göstereyim ben size. Gerçekten yani gördüğüm en mükemmel paragraf soru bankası. Hani bunu gerçekten çözebilen arkadaş sınava rahat rahat gidebilir. Şimdi <clears throat> şuraya indiriyorum. Şimdi arkadaşlar sıfır riskten başlıyoruz. Sıfır riskten. Kardeşim sen her gün en az 25-30 soru civarında çöz. Ve yaptığın yanlışların da çözümünü izle. Bakın paragrafta çözüm izlemek çok önemli. Hani paragrafta şöyle hani bir matematik sorusu gibidir. Hani nasıl bir yol izleyeceğini öğrenmen lazım. Mesela açıyorsun, yanlış yaptın. Tamam, okey, bu sorun yok bunda. Nerede yanlış yapmışsın? Bir bakıyorsun, aa ben bunu yanlış anlamışım ya da aa bağlacı yanlış koymuşum gibisinden. Böyle gittikçe paragraf hakkında bilginiz artacak. Hani nasıl soruya nasıl yaklaşacağınızı öğrenirsiniz. Hani paragrafta çözümde izliyoruz yanlışlarımızda. Üçüncü adım olarak ben size şunu tavsiye edebilirim. ALES'ler. Bakın ALES'ler gerçekten ÖSYM tarzına en çok yakın. Hatta bir tık daha zor sorulardır. Onların hani yaklaşık hani günde hani paragraf <clears throat> konuşamadım. Sıfır riskten bitirdikten sonra hani sıfır riski bitirdikten sonra şeye başlayabilirsiniz. ALES'lere başlayabilirsiniz. ALES'lerin hani son 10 yıllık sorusunu çözün ya da son 15 yıllık, o size göre değişir. Hani sizin alacağınız verime göre değişir. Şimdi ondan sonra bakın şey yapıyorsunuz. <coughs> Çıkmış soruları çöz. Bak çıkmış soruları çözüyorsun. Çıkmışları çözdükten sonra sen sınava hazırsın. Bak tekrar sayıyorum. Günde bir saatini ayırıyorsun paragrafa. Kamp sürecinde. Sadece kamp zamanında. Daha sonra 30 soru çözecek sürede süre ayırabilirsin. Yani şöyle özetleyeyim. Bak 16 gün boyunca hani Kadir Gümüş'ten gidersen 16 gün boyunca sen paragrafa bir saat veriyorsun. Yarım saat video izliyorsun, yarım saatte soru çözüyorsun. Kamp bitti mi? Ondan sonra 45 dakikaya indir ya da 30 dakikaya indir. Günde en az 30 soru çöz. Sıfır riskten. Sıfır risk bitti mi? Ondan sonra ALES'lere geç. ALES'leri bitir. Ondan sonra çıkmışları çöz. Tamam. Sen bu 5 adımla paragrafı fullersin. Yer yutarsın.
Dil bilgisine geçecek olursak bakın dil bilgisi artık hani oturup sıfırdan alınacak bir zaman dilimine sahip değil. Hani çok zaman kalmadı ve açıkçası çok zaman kaybıdır. Hani dil bilgisini sıfırdan alıp başlamak. Hani bir bakıyoruz ses bilgisinin bir anlatım bile 4 saat sürüyor. Aslında hani 4 saat uzatılabilecek bir şey değil ki. Ünlüyle ilgili ses olayları 4 tane, ünsüzle ilgili ses olayları 6 tane. Hani ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, işte <clears throat> ünlülerde kökte ünlü değişimi ya da hani ünlü türemesi, ünsüz türemesi, ünlü düşmesi falan gibisinden. Bakın bunları Kadir Gümüş'ten, Dil Bilgisi kampından, o da yaklaşık 7,5 saatlik bir video. Oradan izleyip bitiriyorsun. Yazım kuralları falan oradan izleyip hepsini bitiriyorsun. Tabii şöyle bir şey yapın. Bakın. Kadir Gümüş şöyle bir güzellik yapmış. Hani videoyu dilimlere ayırmış. Hani ses bilgisi 30 dakika. Sözcükte yapı 45 dakika gibi gibi böyle gidiyor. Hani video dilimlere ayrılmış. Hani hangi konu hangi saat diliminde o belli. Şimdi ben size şunu tavsiye ediyorum. Kardeşim ses bilgisini izliyorsun yarım saat. Ondan sonra 3 tane test geç, çöz, geç. Zaten sen ondan sonra full tekrarını yapacaksın. Sen merak etme. Buna da hani paragrafla beraber gidersen çok mükemmel bir şey yapmış olursun. Şöyle bir şey yapmış olursun. Hani paragrafla beraber gidersen. Sen 16 gün sonra branşlara başlayabilirsin. Bak hani 8 saatlik Kadir Gümüş'ün paragraf videosunu izleyip hani günde 1 saat, bir de üstüne de 1 saat şey eklersen, hani dil bilgisini de eklersen, sen hani konuyu izliyorsun, sözcükte yapı ya da hani ek fiil, hani hangi konuyu izleyecek olursan onu izleyip 20 soru 30 soru çöz. Ondan sonra paragrafla dil bilgisini zaten 16 günde hallediyorsun sen. Dil bilgisiyle paragrafı hallettikten sonra haftada 2, tavsiyem 3'tür bu arada, branş çözmeye başla. Branş olarak şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Hani TYT bazında, hani TYT paragraf ve Türkçe bazında tavsiye edeceğim denemelerden. Bu 3D'nin yayını. Gerçekten güzel bir deneme. 4 kolay, 3 kolay, 4 orta, 3 tane de zor bir deneme içeriyor. Hani ben bunları çözdüm. <laughs> Sadece şey kapağı kaldı. Önemli değil. Hani hangisini çözebileceğiniz anlamında söyledim. Şimdi arkadaşlar Umarım anlaşılmıştır. Bakın hani tekrar özetliyorum size. Dil bilgisinden Kadir Gümüş'ü izliyorsun. 8 saatlik bir video. Yarım saat konu izle, yarım saat ders çalış, soru çöz. Ondan sonra paragrafa geliyoruz. Yarım saat paragraf izliyoruz. Hani paragrafın kampını izliyoruz. Yarım saatte soru çözüyoruz. Hani yaklaşık bu da 20-25 soru civarında bir şey yapar. Ondan sonra 16 gün sonra bunlar bitti mi? İkisi de. Hani paragraf kampı da dil bilgisi kampı da. Bunlar bittikten sonra branşlara başla. Branşa başladık. Hani branşa bir saat falan ayırın başlarda. Branşları çözdükten, hani çözerken de günde 30 soruyu sektirmeyin paragrafta. Her gün 30 soru çöz. Branş çözdüğün gün bile. Bu şekilde branş ve sıfır riskle git. Hani tavsiyem şudur. Branşla sıfır riskle bitti mi? Hani sıfır risk bittikten sonra onu yiyip yuttuktan sonra ALES'lere başla. ALES'ler bittikten sonra çıkmışları çöz ve sen hazırsın. Artık 40 netini cebine koyabilirsin. Hani bu da yaklaşık 38-40 net civarında bir şey yapar sana. Dil bilgisini zaten sen hani branşa başlayacağın için zaten her zaman tekrar ediyor olacaksın. Hani ben mesela dil bilgisini şeylerden öğrendim. 3D'nin çözümlerinden öğrendim. Hani çünkü yapamıyordum, sayısalcıyım. Hani oradan öğrendim. Gerçekten <clears throat> hani yapılabilecek bir şey. Hani tamamen sarmal bir model uygulayın. Sarmal modelden kastım şu. Bakın dil bilgisi konulara ayrılacak bir şey değil. Hani ben ses bilgisini alayım da hani sözcükte yapıyı yapmayayım. Hani dil bilgisinden bir netim çıkar en azından. Öyle değil. Sen sözcükte yapabilmezsen ses bilgisini yapamazsın ki. Ses bilgisini yapamayan bir adam yazım kurallarını da yapamaz. Sözcükte yapıyı bilmeyen adam şeyi de bilemez. Yazım kurallarını da bilemez. Yani hepsi birbirine zincirleme bir şekilde bağlı. O yüzden sen 8 saatlik bir tekrar yapıyorsun. Her günde zaten 20-30 saniyede dil bilgisi çözüyorsun sen. 2 saat ayıracaksın zaten paragrafa günde. 16 günde bu. Ondan sonra tıkır tıkır yükselmeye başlayacaksınız. Bakın ben bu şekilde yaparak 40 net yaptım TYT'de. Hani Türkçe'de. Hani gerçekten bu şekilde olur. ALES'leri unutmuyoruz. Branş çözmeyi unutmuyoruz. Çıkmışları çözüyoruz. Bu iki kampı da izlemeyi ihmal etmiyoruz. Bu şekilde sen fullersin. Fullemezsen hani full'e yakın bir şey yaparsın. 38, 37 ve gerçekten hani sadece günde 2 saatini ayırarak, o da 16 günde 2 saatini ayırıyorsun. Ondan sonra günde 1 saate, hani 1,5 saate inebilirsin.
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Desteğinizi ve hani yorumlar kısmında önerilerinizi bekliyorum. Sizlere kolay gelsin. Umarım video işinize yaramıştır. Herkese kolaylıklar dilerim.